Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlere görmüş olduğunuz gibi bu malzemelerle tavuklarımıza muhteşem bir salata yapacağız. Onların sağlığı açısından böyle şeyler tüketmesi kesinlikle çok çok e, iyi geliyor. Burada haşlanmış yumurtalarımız var. İşte gördüğünüz gibi marulumuz, maydanoz, e, zaten temel e, buradaki temel malzemeler marul, maydanoz, bir de iki tane de biber ekleyeceğim. Acı değil biberler. Acı olsa da tabii sıkıntı değil. Bu haşlanmış yumurta. Evet, yani buradaki temel malzemelerimizden birisi de, çünkü bu protein açısından ve diğer vitamin mineral açısından tavuklara iyi geliyor. Haşla, haşlıyorum yumurtayı, zaten ben böyle parçalayıp veriyorum genelde. Bu şekilde salata içerisinde de kullanacağım. Malzemelerimiz bunlar. Marulu görüyorsunuz. Ee, zaten e, beklemiş biraz marullar. O yüzden tavuklara kullanıyorum. Sıkıntı değil yani. Onlara <laughs> değer biberlerimiz. Gördüğünüz gibi. Burada dışarıda benim doğrama tahtam var. Yumurtalarımız burada. Bunları bu şekilde doğrayıp karıştırıp güzelce tavuklarımıza servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş başlayalım. Böyle bir kabın içerisine doğrayıp karıştıracağım. Marulu doğrayarak başlayalım arkadaşlar. Marulu böyle doğruyorum. Sonra zaten bıçakla tekrardan üzerinden e, geçeceğim. İyice parçalamam gerekiyor ki rahat yesinler istiyorum. Çünkü önlerine böyle tüm bir şekilde attığımızda zorlanıyorlar, yutamıyorlar. İşte küçük parçalar halinde daha rahat e, yiyebiliyorlar. Bu yüzden bu şekilde iyice küçültüyorum, parçalıyorum bıçakla doğrayarak.
Bu arada ben yemek yapmayı seven birisiyim. Mutfakta oldukça çok vakit geçiriyorum. O yüzden bir şeyleri doğramayı falan da <laughs> gerçekten seviyorum. Yemek hazırlamayı seviyorum. Tavuklar için de bu şekilde emek harcıyorum. Marulları aldık kabımıza. Yine doğramaya devam ediyoruz. Şimdi sıra maydanozda. Maydanozumuzu da lastiğini çıkarıyoruz. İnce ince doğrayacağız. Evet, maydanozumuzu da doğradık. Şimdi karıştırıyoruz. Ekliyoruz maydanozumuzu da. Şu anlık marul ve maydanoz kabımızda. Biberlerimizi doğrayalım. Yine küçük küçük elimizden geldiği kadar. Sonuçta zaten biliyorsunuz tavuklar her türlü yiyor. Sadece küçük olsun yeter ki rahat rahat yerler.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi de doğradık. Şimdi yumurtalara geçelim. Bunları tek tek soyacağım şimdi. Haşlamış olduğum yumurtaları. Burada on on iki tane yumurta var yaklaşık. Yani üşenmeyeceğiz arkadaşlar. Bunları yapacağız çünkü gerçekten tavuklara iyi geliyor. Genel sağlıkları açısından, genel olarak verimleri açısından, yani sonuçta yumurta verimi açısından da önemli. Bu gıdalarda bulunan vitamin, protein ve minerallerden faydalanmaları açısından genel sağlıkları için gerçekten çok önemli. Bunları yapacağız her, hepimiz arkadaşlar. Umarım ben de size faydalı olmuşumdur, oluyorumdur. Böyle videolar zaten çekeceğim daha fazla. Yani her şey tavuklarımız için. <laughs> Hoy, ne bitmez yumurtaymış be. <laughs> Başardık. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz, e, sıfır numara civciv yemi. Civciv yeminden de ekleyeceğim. Biraz daha, e, o tadı alışkın oldukları için, e, daha da sevsinler diye, daha rahat yiyebilsinler diye ondan da ekleyeceğiz. Şimdi yumurtaları parçalıyorum. Oldukça her şeyi küçültüyoruz. Haşlanmış yumurtayı gerçekten çok seviyor tavuklar arkadaşlar. Civcivden tutun tavuğa kadar hepsi severek tüketiyor. Siz de yani sık sık verirseniz. Bu yumurtalar zaten market yumurtası. Kendi yumurtalarından nadiren veriyorum. Market yumurtası biliyorsunuz ucuz. Bu yüzden arada bir alıp onlara haşlayıp bu şekilde karışım yaparak ya da sadece haşlanmış yumurtayı parçalayarak onlara verebilirsiniz siz de. Evet, yumurtalarımızı yeterince küçülttük. Şimdi yememizi ekleyelim.
Yani bir tabak kadar yem ekliyorum ben. Siz de bu kadar ekleseniz yeterli. Evet, tabii ki elma sirkesiz olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz e, tavuk severler bu elma sirkesini sık sık kullanırız. Bu yeme de ben birazcık katacağım. Hem yemi bir arada tutması açısından, birazcık daha hafif sulandırması açısından. Elma sirkemizi ekledik. Arkadaşlar tabii ki ıslatılmış ekmeği de çok fazla kullanıyorum ben. Bu da sonradan aklıma geldi. Islatılmış ekmeği de ekleyeyim dedim. Yine tabii ki besleyicilik değeri yüksek, besleyici bir e, yiyecek tavuklar için. Ekmeğimizi elimizle iyice parçaladıktan sonra karıştıracağız karışımımızı. Bayağı etkili ve <laughs> besleyici bir karışım oldu arkadaşlar. Bunları tüm e, hayvanlarıma vereceğim. Yani tavuklarıma. Civcivler de dahil. Civcivler yiyemez ama yine de deneyeceğim arkadaşlar öylesine. Güzelce karıştırıyoruz. Elimize gelen yumurta e, parçalarını eziyoruz. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yem oldu. Şöyle birazcık civcivlere vermek istiyorum. Çok küçükler daha. <laughs> Onlar e, yiyemez ama yine de deneyeceğim öylesine. Şöyle bırakayım şuraya. Bunlar e, White Americana civcivlerim. Mavi yumurtacı civcivlerim. Gel buraya. <laughs> Bilmiyorlar ki ne olduğunu. Daha bebek onlar. Şunların bakışlarına bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel, ye. Ye. <laughs> Maşallah. Yemeyecekler. Biliyorum. <laughs> Al. Al.
Neyse arkadaşlar, bunlar <laughs> yemeyecek gibi. Biz tavuklara verelim. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bunlar benim yumurtacı tavuklarım. Daha önce de gördünüz zaten onları. Şimdi onlara vereceğim ilk. Bunlar zaten canavar oldu, canavar. Elimde tepsi gördükleri an bu şekilde zaten saldırıyorlar. Peşimden geliyorlar hepsi bir. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Bu çok güzel bir şey. Şimdi onlara vereceğim. Hemen kaçacağım. Çekeceğim onları. Tekrar çekmeye devam edeceğim videoyu. Şunlara bakar mısın Allah aşkına? <laughs> Tabii o tepsi onlar için az bile. Ben devamında yine yapıyorum zaten. Bu video için yapmıştım bunu. Şunlara bakar mısınız ya? Çok seviyorlar, çok. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar şimdi diğer tepsiyi ayırmıştım. Onları da diğer tavuklara vermeye gidelim hadi hep beraber. Evet, rahibelerimizin yanına geldik. Şimdi onlara vereceğim. Hadi bakalım. Al. Ye ye. Maşallah. Bunlar çok alışkın değil aslında. Sık sık vermiyordum rahibelere. Şimdi artık daha çok vermeye çalışacağım bu tarz karışımları. Çünkü baksanıza yani severek yiyorlar ve de gerçekten sağlıklı. <laughs> Baba horoz çağırıyor, diğerlerini çağırıyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Maşallah maşallah. Heyecanlandılar ya. Hadi arkadaşlar sultanlarımıza da verelim. Şimdi koydum önlerine e, karışımı, özel yememizi. Ama bunlar da birazcık yabancı. Pek alışkın değiller. Bunları da alıştıracağım. <laughs> Daha da sağlıklı olsunlar diye. Yani birazcık tedirgin yiyorlar bakın. Gördüğünüz gibi sultanlarımız ve ispençlerimiz. Bunlar iki aylık oldular. Maşallah. Şu an sağlıkları yerinde. <laughs> Pek alışkın değiller bunlar arkadaşlar. Ama haftada bir, en azından haftada bir e, bu tarz karışımları hazırlayıp vereceğim. İnşallah bunlar büyürler. Sağlıklı bir şekilde anaç e, olarak yetiştiriyorum bunları. Anaç yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Ee, sizler de deneyiniz lütfen. Gerçekten sağlıklı. Ee, sizleri ezan sesiyle ve civcivlerimle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun.